Günün raporundan herkese merhaba. Bugün sekiz Nisan. Gelin teknoloji dünyasında neler olmuş yakından bakalım. Yapay zeka haberleriyle başlayalım. Shopify yeni eleman alımını yapay zeka şartına bağladı. Şirketin C E O'su Tobi Lütke çalışanlarına gönderdiği bir notla yapay zeka kullanımını şirketin temel beklentisi haline getirdi. Artık Shopify çalışanları yeni personel veya kaynak talebinde bulunmadan önce istedikleri işi yapay zeka kullanarak neden başaramadıklarını kanıtlamaları gerekecek. Şirket ayrıca yapay zeka kullanımının performans değerlendirmelerine dahil edileceğini de belirtiyor. Yapılması planlanan yeni işe alımlar için de artık yapay zeka yetkinliği aranacak. Teknoloji şirketleri yapay zekaya para basıyorlar bir yandan. Diğer alanlarda da projeleri durduruyorlar ya da elemanlarını çıkarıyorlar. Şimdi Amerika'da Elon Musk'ın da içinde olduğu bu Doge oluşumu sonrasında teknoloji ve hükümet çalışanlarının iş kayıplarını takip eden siteler var. Bunlardan birisi de layoffs nokta f y'yi. Buraya göre iki bin yirmi dörtte beş yüz kırk dokuz teknoloji şirketinden yüz elli iki bin kişi işten çıkarılmış. Shopify'ın da çalışan sayısı iki bin yirmi ikide yüzde on dört düşmüş. iki bin yirmi üçte yüzde yirmi düşmüş. iki bin yirmi dörtte de yaklaşık yüzde beş şimdiden azaltılmış durumda. Şu anda yaklaşık sekiz bin yüz kişi çalışıyor. Belli ki artık teknoloji şirketlerindeki iş pozisyonları artık yapay zeka ile ikame edilecek bir noktaya gidiyor. Hani işimizi elimizden alacak diyoruz ya. Teknoloji kendisinden başladı bu sefer. Diğer yandan da kalan, yani iş bulma şansı bulabilen teknik eğitimde çalışanlar da belli ki maaş seviyelerini artıracaklar. Bu iş nereye gidecek? Merakla izliyoruz. Meta yapay zeka skorunu artırmak için hile mi yapıyor? Yeni model Llama dört hakkındaki iddialar çarpıcı. Meta'nın yeni modelini bu testte iyi çıkmak için test verileriyle eğittiği söyleniyor. Sınav sorularını önceden almaktan, daha doğrusu çalmaktan farksız bence. Meta'nın yapay zeka başkan yardımcısı da bunu kesin bir dille reddediyor. Bilmiyoruz hangisi doğru ama ortada yani bir ateş yoksa niye duman çıkıyor? Çünkü Llama dördün L M Arena'daki versiyonuyla herkese açtığı versiyonu farklı. Yani bu test tarafı için açtığı versiyonla kullanıma açtığı versiyon farklı. Birinde daha fazla emoji kullandığı görülüyor ve metin çıktı kalitesinin daha kötü olduğu düşünülüyor. Bilin bakalım hangisi? Tabii ki bize sunulan. L M Arena testlerinde ikinci sırada yer alıyor Llama dört şimdi. Daha yeni çıktı. Meta'ya göre de zaten söylüyor, biz oraya deneysel bir sohbet versiyonu verdik diyor. Ya zaten dananın kuyruğu da burada kopuyor. Düşünsene yani makarna yapan bir restoransın. Biri gelip teftiş ediyor Sağlık Bakanlığı'ndan, onları ayrı veriyorsun. Diyorsun ki o deneysel, biz size güzelini verdik, müşterilere ayrı veriyorsun. Yani bizim gördüğümüz bu. Artık gördüğümüz görsele, duyduğumuz sese yapay zeka ile mi yapıldı şüphesiyle bir güvenmeme durumu oluştu herkeste. Bir de yapay zekayı üretenlerin kendisine de güvenmememiz gerekiyor demek ki.
Acayip işler. Amazon'un platformuyla video yapma süresi iki dakikaya çıkarıldı. Yapay zeka video oluşturma platformu Nova Reel'in yeteneklerini artıran Amazon, maksimum video süresini bir dakikadan ikiye çıkardı. Ayrıca çok güzel bir özellik ekliyor buna. Multishot adıyla videoların tutarlılığını, gerçekçiliğini artırıyor. Basitçe şöyle, yani birden çok video veriyorsunuz ve bundan tek video üretmesini istiyorsunuz. Ayrıca bunu isterken yazdığınız prompta, yani metin istemi de dört bin karaktere kadar artırılmış. Böylece biraz daha kapsamlı şeyler isteyebiliyorsunuz. Şu an piyasada kullanılan yaygın bir sürü özellikle Çin menşeli video modeli var. Bunlara bakınca işte sekiz saniye, on saniye, yedi saniye gibi sürelerde video üretiyorlar. Uzun çalışan modellerde yirmi otuz saniyeye kadar sonuç veriyor. O yüzden Amazon'un bu adımı önemli. iki dakika ciddi bir süre ve böyle altı saniyelik farklı klipler yükleyip bundan bu multishot şeyiyle video oluşturabiliyorsunuz özelliğiyle. Bu da örneğin bir kişinin videosunu oluşturacaksınız. E, farklı açılardan çektiniz. Böylece ne oluyor? E, yapay zeka modelinin oluşturduğu o klonda da kişinin farklı hareketlerini yapması kolaylaşıyor. Çünkü farklı açılardan elinde veri beslemesi olmuş oluyor. Bu da daha gerçekçi bir sonuç almayı sağlıyor. Google yapay zeka uzmanlarına başka şirkete gitmesinler diye havadan maaş ödüyor. Şirketin yapay zeka girişimi DeepMind, İngiltere'deki bazı çalışanlarına rakiplerine katılmalarını engellemek amacıyla bir yıla kadar süren agresif rekabet yasağı sözleşmeleri uyguluyor. Bu süre zarfında bazı çalışanlara maaş da ödendiği ortaya çıktı. Amerika'da bu yasak, yani Federal Ticaret Komisyonu var bunları düzenleyen. Bu rekabet yasağı dediğimiz şeyi yasaklıyor Amerika'da. Yani bir şirkette çalışıyorsanız aynı sektörde başka bir şirkete geçmenizi engelleyememeleri gerekiyor. Tabii İngiltere'de durum farklı belli ki. Şirket bir açıklamayla bu yasağı seçici olarak uyguladıklarını söylemiş. Yani kaybedemeyecekleri kadar değerliyseniz size böyle engel koyuyorlar ama bir yandan da maaş ödüyorlar. Tabii bunun dezavantajı ne? Siz kendinizi geliştiremiyorsunuz. Bu alanda çalışamıyorsunuz benzer bir yerde bir sene kadar ya da işte ne kadar süre koyacaklarsa o kadar süre aslında sektörden uzak kalıyorsunuz. İyi bir şey gibi duyuluyor ama aslında çok kötü bir şey. Microsoft OpenAI'dan daha iyi geçinmek için yapay zeka yapacak. Microsoft'un yapay zeka patronu Mustafa Süleyman, OpenAI ile ortaklıklarının en az iki bin otuza kadar devam edeceğini söylüyor. Ama bu demek değil ki Microsoft bu sürede yan gelip yatacak. Kendi yapay zekaları üzerinde de hummalı bir çalışma var. Amaçları da öyle en havalı, en birinci modeli çıkarmak değil. Microsoft başkasının açtığı yoldan daha ucuza, müşterilerin de isteyeceği gibi işler çıkarmanın peşinde. Süleyman'ın lafı da burada zaten her şeyi netleştiriyor. Bu modellerin ne kadar para yaktığı düşünülürse stratejimiz çok sıkı bir ikinci olmak. Yani önce başkaları kesenin ağzını açsın, teknolojiyi geliştirsin. Microsoft da sonra o gelişmeleri alıp kendi işine göre E, kendi cebine göre diyelim uyarlasın. Tabii Microsoft bütün yumurtaları burada OpenAI sepetine de koymuyor. OpenAI'de bir yatırımı var. Ama OpenAI tabii Microsoft'un verdiğinden çok daha fazlasını yatırım olarak sonradan aldı ve para harcamaya devam ediyor model geliştirmek için, eğitim yapmak için, altyapı kurmak için. Microsoft da bunu Copilot'la kullanıyor. Yani Copilot'ın kalbinde OpenAI'nin G P T serisi yatıyor. Ama Microsoft'un da kendi geliştirdiği Phi Code adlı ufak tefek ama işe yarar dil modelleri de var. Bunlar öyle dediğim gibi devasa süper bilgisayarlar falan istemiyor. Normal bir dizüstü bilgisayarda bile çalıştırabiliyorsunuz. G P T kadar da iyi sonuçlar almıyor yani benchmarklarda, testlerde. Ama basit işleri yaptırmak için uygunlar. Bu da Microsoft'un ilk adımı. Uzun vadede şirket yapay zekada kendi ayaklarında üzerinde durmak istiyor. Bu da işte dediğim gibi Phi modelleri burada bir başlangıç. Microsoft e, bu öncüleri takip etme oyununu da tek başına oynamıyor aslında. Yani örneğin diğer yanda Amazon e, Alexa Plus çıkarttı. Amazon Web Services üzerinden OpenAI'nin rakibi Anthropic'e deli gibi yatırım yapıyor. Ama bir yandan da onlar da kendi Nova adlı modellerini geliştiriyorlar. Çin'in e-ticaret devi Alibaba var. Benzer taktiklerle Qwen modelleriyle piyasada ses getiriyor. Hatta DeepSeek bile, yani yeni yapay zeka şirketleri bile başkalarının akıllı modellerini alıp daha az kaynakla nasıl çalıştıracaklarına kafa yoruyorlar. Kısacası Microsoft bence burada akıllı oynuyor. Yapay zeka yarışında en hızlı koşan olmak yerine en karlı ve en işe yarar çözümleri üretmeye odaklanıyor ama bunun sonucunda becerebilir mi, beceremez mi? Bu ayrı bir konu. Sadece yaklaşımı bu. OpenAI ile ortaklık sayesinde onlara bedava Ar-Ge imkanı sunuluyor. E kendi geliştirdikleri modellerle de daha bağımsız olma hedefine doğru ilerliyorlar. Yani bu ikinci gelme stratejisi yapay zeka dünyasında belli ki pek çok oyuncu için mantıklı bir yol haritası olabilir. ChatGPT ile beş dakikada sahte pasaport yaptı. Polonya'da bir araştırmacının ChatGPT dört o modelini kullanarak hazırladığı sahte pasaport, çeşitli özel kurumlarda kimlik tanıma amacıyla kullanılan müşterinin tanı yani K Y C kontrollerini atlatabilecek kadar gerçekçi. Oluşturulan sahte pasaportun bir finansal hizmet platformu olan Revolut'ta ve kripto platformu Binance'te temel kontrolleri başarıyla geçtiği belirtiliyor. Bu tip belgeleri demek ki açıkta bırakmamakta, fotoğraflarını kısmi bile olarak, kısmi bile olsa paylaşmamakta fayda var. Ayrıca bir de bunun üzerine N F C tabanlı kimlik doğrulama gibi daha güçlü güvenlik mekanizmaları kullanan platformları tercih etmek de mantıklı olur. Bu arada denemek isterseniz ChatGPT artık buna benzer talepleri yerine getirmiyor. Sırada teknoloji haberleri var. Trump tarifeleri sonrası iPhone kaç para olur? En büyük derdimiz bu. Son tarife artışları teknoloji ürünlerinin fiyatlarını etkileyecek. Birçok teknoloji şirketi artan maliyetleri tüketicilere yansıtmak zorunda kalabileceklerini söylemeye başladılar. Acer C E O'su Jason Chen fiyatları yüzde on artıracaklarını açıklamıştı. Daha tarifelerin ihtimali konuşulurken Best Buy C E O'su Corie Barry de fiyat artışlarının gayet mümkün olduğunu söylemiş.
Nintendo Switch ikiyi yeni tanıttı. Bu tarifeleri göz önünde bulundurmadan fiyatladıklarını ama tarifeleri fiyat değerlendireceklerini açıkladı. Ön siparişleri de öteledi. Apple ise Çin yerine Hindistan'daki üretimi artırmayı planlıyor iddialara göre. Şimdi bir şirket de şöyle bir analiz yapmış, Rosenblatt Securities. iPhone'ların fiyatı, satış fiyatı yüzde kırk üçe kadar artabilir. Ve bu da en üst modelin fiyatını, Amerika fiyatını iki bin üç yüz dolara kadar çıkarabilir. Tech Insights'ta iPhone on altı Pro'nun donanım maliyetinin ne olacağına bakmış ve onlar da üç yüz dolar kadar ekstra donanım maliyeti, üretim maliyeti geleceğini, e, öngörüyorlar. Bunlar da tabii ki bize çok daha güzel yansırlar biliyorsunuz. Her gün sonrakinden ucuz, öncekinden pahalı. Artık hayattaki mottomuz herhalde bu. Ekonomiyi oturduğunuz yerden çökertebilirsiniz. Bir X hesabının attığı bir tweet Trump tarifeleri hakkında yanlış bir bilgi verince Amerika'da ortalık karıştı. Hatta küresel piyasalarda trilyonlarca dolarlık bir dalgalanma gerçekleşti. Olay şöyle oluyor. Ulusal Ekonomi Konseyi'nden Kevin Hassett'in Fox News'teki bir röportajında Trump'ın tarifeleri askıya alıp almayacağı sorusuyla başlıyor. Hammer Capital adlı mavi tikli ama küçük az takipçili bir X hesabı Trump'ın Çin hariç tüm ülkelere uygulayacağı tarifeleri doksan günlüğüne durdurmayı düşündüğü yönünde asılsız bir haber yaydı. Bu yalan haber hızla yayıldı. Reuters ve C N B C gibi büyük haber kuruluşları da doğrulanmamış bu iddiayı haberleştirdi. Haberin yayılmasıyla New York borsasında sevinç nidaları yükseldi diyelim ve piyasalar zıpladı. Ama Beyaz Saray'ın sonradan haberi yalanlaması ve haber kuruluşlarında geri adım atmasıyla piyasalar yön değiştirdi. Dow Jones Market Data'ya göre bu süreçte piyasalarda iki trilyon dört yüz milyar dolarlık bir dalgalanma yaşandı. Yani her gördüğünüze inanmayın. Hatta artık hiçbir gördüğünüze inanmayın. Artık herkesin bir gazeteci gibi her şeyi doğrulaması, güvenmeden önce elli tane soru sorması gerekiyor. Yani biz bilgi çağı diye geldik ama adeta karanlık çağı. Aranan ışık bulunamıyor. Apple gitti, Samsung geldi. Trump tarifeleri sonrasında Apple'ın hisseleri düşüşü sürdürüyor. Apple'ın piyasa değeri üç günde yaklaşık altı yüz otuz sekiz milyar dolar azaldı. Bunun sebebi de çok uzun sürelerdir yediği Çin kaymağı. iPhone maliyetlerinin yüzde otuz, fiyatlarının yaklaşık yüzde kırk beş artması beklenirken Apple'ın hisse başına kazançlarında yüzde on beşe varan bir düşüş yaşayabileceği öngörülüyor. Samsung ise ilk çeyrekte binde ikilik bir düşüşle altı trilyon won, yani altı virgül altı trilyon won, yani dört milyar dört yüz doksan milyon dolarlık bir kar açıkladı. Beklentilerin üzerinde bir performans gerçekleştirdi. Bunun arkasında ne var? Bellek çipi satışlarının ve akıllı telefonlara olan talebin artması yatıyor. Özellikle Amerika'nın tarifelerine yönelik endişeler akıllı telefon talebini artırdı. Bunu biliyoruz. Ama yarın belirsiz ve iki şirketin bugünkü performansları yarın tam tersine dönebilir. Biri çıkar, biri iner, öbürü çıkar, Öbürü iner. iOS on dokuzdan yeni görseller sızdı. Jon Prosser iOS on dokuzun beklenen tasarımına dair yeni görseller yayınladı. Bunlara göre yeni iOS'in uygulama ikonları daha yuvarlak olacak. Menülerde gölgeler ve derinlik artacak. visionOS'u andıran bir hava gelecek. Hatta bazı öğeler biz telefonu hareket ettirdikçe parıldayacak. Uygulama içi sekmelerde iOS on sekizdeki fotoğraflar uygulamasına benzeyecek. Müzik ve App Store gibi uygulamalardaki barlar ekranda kalacak ve arama sekmesi içinde yeni bir arayüz sunulacak. Mesajlar uygulamasında ise arama alanı ekranın alt kısmına taşınacak. Elbette bunlar iddia ama gerçeğini de dokuz Haziran'da Dünya Geliştiriciler Konferansı'nda göreceğiz. Instagram'a kilitli paylaşımlar gelebilir. Platform belli bir kitle segmentiyle etkileşimi artırmak için içeriği görüntülemede gizli bir kod gerektiren yeni bir format üzerinde çalışıyor. Bu özellik markaların ve içerik üreticilerinin örneğin süper hayranlara, işte süper fanlara özel içerik sunup ya da eski müşterilere indirimler sağlayıp daha hedefli doğrudan etkileşim kurmasına olanak sağlayabilir. Bizde de nasıl olur? Belirli arkadaş gruplarına özel içerikler paylaşabiliriz. Geçtiğimiz yıl içeriği görüntülemek için D M göndermeyi gerektiren Reveal diye bir özellik tanış-, tanıtmıştı. Bu da ona benzer bir mantıkta çalışacak. Şimdilik bu test aşamasında ama kullanıma açık değil. Şirket testle ilgili bilgi de paylaşmıyor. Dolayısıyla bir söylenti ya da iddia olarak kalma ihtimali de var. Çin'den H D M I ve Thunderbolt'a rakip G P M I kablosu. Shenzhen sekiz K U H D Video Endüstri Birliği H D M I ve U S B C'ye rakip olabilecek yeni nesil genel amaçlı medya arayüzünü yani G P M I'yi tanıttı. elliden fazla, e, Çinli firma ortak geliştirmiş bu kablolu standardı, özellikle sekiz K video çözünürlükleri için ve yüksek hacimli veri transferleri için bunu tasarlamışlar. Type B kablosu adını taşıyor. yüz doksan iki gigabit band genişliği ve dört yüz seksen watt'a kadar güç beslemesi sunuyor. Bu da Thunderbolt dördün dört katı, H D M I iki nokta birin T M D S modununsa yaklaşık beş katı performans demek. Tamam, bunlar görüntü alanında iyi ama U S B'de nasıl bir şey yapıyor? Orada da veri hızını artırıyor. U S B C ile aynı portu kullanan G P M I Type-C de o da biraz daha düşük. doksan altı gigabit veri hızıyla Thunderbolt dörtün hızını ikiye katlıyor. iki yüz kırk watt'ta güç taşıyor. Bu da U S B dördün genişletilmiş güç aralığı spesifikasyonunu karşılıyor. H D M I ve DisplayPort'tan farklı bir yönü daha var G P M I'nin. Bu da evrensel bir kontrol protokolüyle gelmesi. Bu sayede ne oluyor? Tüm G P M I bağlantılı cihazları tek bir kumandadan kontrol edebiliyorsunuz. Bu yaygınlaşırsa, kullanılırsa her şeyi değiştirir. Çünkü tüm cihazlara tek standart gibi bir şeye geçmiş oluyorsunuz. Şarj, veri hızı, çözünürlük, yani her şey ciddi bir şekilde artıyor. Ama şu an bilmediğimiz bir konuda tabii ki bunun maliyeti. Yani bu kablonun içindeki malzeme ne? Altın uçlu, altın içli mi kullanılacak? Ne olacak? O zaman ne kadar hızlı olduğunun önemi kalıyor, kalmıyor.
Ee, biraz hatta önyargılı düşünürsek Çin'den pahalı çıkmaz da diyebiliriz yani. En iyisi bunu bekleyip görmek. Bir kere Çinli markalar kullanacak mı? A B benimseyecek mi? Amerika benimseyecek mi? Diğer ülkelerdeki üreticiler benimseyecek mi? Bununla ilgili aksesuarlar yaygınlaşacak mı? Yani böyle geceden sabaha olacak bir şey de değil. Koskoca bir ekosistem var. Fujifilm'in hipster fotoğraf makinesi Instax Mini'ye yeni model. Sadece düğmeye basacağım. E, çektiklerim çok aşırı coolmuş gibi yapacağım diyorsanız Fuji'nin yeni Instax Mini kırk bir fotoğraf makinesi modeliyle hava atabilirsiniz. dört yıl önce piyasaya sürmüşlerdi Instax Mini kırkı. Şimdi bunu güncellediler. Ne yapmışlar? Otomatik pozlama özelliği eklemişler. Ayrıca selfie çekimleri için çıkacak görüntüyü kadrajda görmenizi sağlıyor. Yani işte, e, özellikle analog tipi makinelerde o kadrajla çekilen fotoğraf birbirini bir şekilde tutmazdı. Bunu tutturmak için bir ayarlama yapıyor ve siz ne görüyorsanız onu alıyorsunuz. Bence çok güzel bir özellik. Gövde de tutuşu kolaylaştıran çeşitli değişiklikler yapılmış gövdede. Yeni model bu ay sonuna kadar satışa çıkacak ama fiyatı henüz belli değil. Bence eskisinden yüzde yirmi pahalı şeklinde düşünürseniz zarar gelmez. Gelelim oyun haberlerine. Star Wars evrenine yeni taktiksel soluk Zero Company geliyor. Electronic Arts'ın yayınlayacağı oyunun resmi tanımı, tanıtımı on dokuz Nisan'da Japonya'daki Star Wars Celebration etkinliğinde yapılacak. iki bin yirmi üç ortasında bu oyuna ait ekran görüntüleri çıkmıştı. Bunlara bakınca işte Mandaloriyalılar, bir droid, Stormtrooper'ların arasında geçen böyle bir mahkum kurtarma görevinden kesitler vardı. Bir de bir maden kolonisindeki merkez üssünü görmüştük. Oyunla ilgili maalesef daha fazla detay yok ama bu ay içinde dediğim gibi açıklanması bekleniyor. iki bin yirmi beşin en yüksek puanlı oyunu sürpriz çıktı. Dogubomb ve Raw Fury'nin geliştirdiği Blue Prince Metacritic'te iki bin yirmi beşin şu ana kadarki en yüksek puanlı oyunu oldu. Gizemli bir malikanede geçen ve her gün değişen odalarıyla dikkat çeken oyun bulmacalarla dolu bir macera sunuyor. Metacritic'teki doksan iki puanlı Split Fiction'ı taht-, tahtından eden oyun, Monster Hunter Wilds ve Kingdom Come Deliverance iki gibi dev yapımları da geride bıraktı böylece. on Nisan'da P C, PlayStation beş ve Xbox Series X ve S için çıkacak olan oyun Game Pass Ultimate abonelerine ücretsiz sunulacak. Sırada siber güvenlik haberleri. Android'i uzaktan kitlemek daha güvenli hale geliyor. Google Play Services uygulamasının son sürümünde uzaktan kitleme özelliğinin davranışında değişiklikler olduğu tespit edildi. Şu anda sadece telefon numarası kullanarak cihazları uzaktan kilitleyebiliyorsunuz. Ama bu yüzde yüz güvenlik anlamına gelmiyor. Çünkü sim kartı birisi aldığı zaman siz de bu özellikten mahrum kalıyorsunuz. Yeni güncelleme ile uzaktan kitleme iş-, işlemi için ek bir güvenlik sorusu aşaması eklenecek. Böylece cihazın hesabına giriş yapmış bir tarayıcıdan sadece telefon numarasıyla kitleme işlemi engellenecek ve güvenlik artırılacak.
Uzaktan kilitlenen cihazların şifre, PIN veya biyometrik yöntemlerle yetkilendirilmesi gerekecek. Google ayrıca yirmi dört saat içinde uzaktan kitleme sayısını da iki ile sınırlıyor. WhatsApp sohbetlerini istemediğiniz kişiler kaydedemeyecek. Gelişmiş sohbet gizliliği olarak adlandırılan beta sürümdeki bir özellik karşılıklı sohbet geçmişlerinin dışa aktarılmasını engelleyebilecek. Android için WhatsApp beta sürümü iki yirmi beş on on dörtte tespit edilen özelliği etkinleştirince sohbetlerin tamamı, yani sadece metin mesajları değil, paylaşılan fotoğraflar, videolar da dışa aktarılamayacak. Ama bunun da bir tabii ki bir, e, etrafından dolaşma durumu var. Karşı taraf mesajları alıp farklı bir numaraya iletirse böylece oradan bu sohbetleri dışa aktarabilecek. Bu da tam bir koruma sağlamıyor. Ama tabii bu işi zorlaştırıyor, özellikle uzun, e, görüşmeleri tamamen dışa aktarmak için. Ayrıca bu özelliği kullanırsanız Meta A I'yı kullanamayacaksınız. Bu kısıtlamanın nedeni henüz net değil ama Meta A I'nin konuşmaları kaydetmesini engellemek amaçlanıyor olabilir. Gelişmiş sohbet gizliliği sohbet bazında ayarlanabilecek ve etkinleştirdiğinizde her iki tarafı da etkileyecek. Özellikle şu an beta kullanımda kullanıcılarla test ediliyor ve ne zaman genel kullanıma sunulacağı da belli değil. Dediğim gibi bu da bir beta özellik sonuçta. Ee, WhatsApp'ta bunu son kullanıcıya açmayabilir final versiyonda. Sırada Türkiye'den haberler. Yerli fintech Sipay'a yetmiş sekiz milyon dolar yatırım. Elephant V C liderliğinde gerçekleşen seri B turunda yetmiş sekiz milyon dolar yatırım alan şirket değerlemesini sekiz yüz yetmiş beş milyon dolara yükseltti. Revolut'un kurucu ortağı Nik Storonsky'nin V C'si Quantum Light da bu tura katıldı. Sipay iki bin on dokuzdan beri hızla büyüyor. Dijital cüzdan, sanal P O S, kartlı kartsız ödeme ve para transferi gibi çeşitli çözümleri tek platformda sunuyor. Cüzdanında altı milyon üç yüz bin kullanıcı var yaklaşık. yirmi beş binden fazla kayıtlı işletme hesabı var şirketin portföyünde. iki bin yirmi üçten beri karlı olduk, olduğunu biliyoruz şirketin. Gelirlerini de yıllık bazda beş katı artırıp geçen yılı altı yüz milyon dolar gelirle kapattığını da biliyoruz. Son on sekiz ayda Türkiye dışındaki operasyonlarını genişletmeye başlayan Sipay, Stripe'ın sunmadığı özel hizmetlerle yeni pazarlarda kullanıcı kazanmak istiyor. Dolayısıyla bu yatırımı da uluslararası pazarda büyüme stratejisi için kullanacak. Günün raporundan bugünlük bu kadar. Yarın görüşene kadar hoşça kalın.